Şimdi The Testo Taylan Altın Çocuk Ev Ziyareti. Bakalım nasıl olmuş? Let's go.
Selamünaleyküm. Arabayı park ettim de o yüzden sen şey sandın herhalde.
Yok abi sıkıntı yok.
Yanlış geldim sandım. Ne haber, nasılsın?
İyi abi Allah'a şükür, sen nasılsın?
İyi ben de.
Hoş geldin abi. Şu ayakkabılarını şöyle alayım abi.
Let's go.
Hoş geldin abi, nasılsın?
Hoş buldum valla. Sen de?
Tekrardan. Sen de hoş geldin abi. Şuraya çek ya abi. Buralar fazla müsait değil de biz evde biraz kalabalık kalıyoruz.
Geçelim.
Beyefendilik var. Misafirperverlik var. Güzel.
Şunu sana vereyim küçük bir hediye. Hem yayın mayın yapıyorum belki. Kulaklığın ne senin?
Eyvallah abi çok sağ ol. Kulaklığım abi. Benim kulaklığım nerede ya? Bu abi
Bu kulaklık. Bu kulaklık Ebo Show'da verilmemiş miydi bu? Hediye edilmişti diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum ben? Bu o değil mi? Yoksa ben mi? İkonik bir şekilde hatırlıyor beynimin bir tarafında böyle. Değil mi o? Hediye, hediye, hediye vermiş.
abi ya.
Bu da fena değil ama o daha iyi olur bence.
Sıkıntı yok abi, eyvallah, Allah razı olsun.
İmparator.
Rica ederim, şöyle vereyim.
Ben de abi bunu da bir ihtiyacı olan birine veririm. Bak. Abi otur şöyle ben açayım.
Şunu sana bir mikrofon takabilir miyim?
Takalım abi.
Sen aç aç.
Hazreti Yusuf'a verdi onu.
Efendim baba. Ziraat. Nasıl hangi şube baba? Mecidiyeköy.
Aynısı bende var.
Evet baba şu an çekimdeyim, sen kapat da ararım seni. Tamam. Evet baba evet. Tamam hadi.
Genelde burada takılıyorsun.
Evet abi otur abi, istersen ben haberi sandalye getireyim.
O
Oturacaksa. Ha tamam
Hazreti
çekim yapıyor.
abi.
Yusuf'un ev ziyaretini izledim kanka.
Şunu oturur ya. Şunu oturur.
Sıkıntı yok abi, ben yine bir sandalye getireyim. Sen otur abi, kendi evimmiş gibi ben hemen bir sandalye getireyim.
Bir şey içer misiniz abi?
Teşekkür ederiz, çok sağ ol Allah.
Vallahi abi ha.
Sen Red Bull mu içiyordun?
Ben Red Bull içiyorum abi maalesef ki.
Niye maalesef?
Ya ben de kola içiyordum. Kolayı bıraktım, Red Bull'a başladım. Öyle kötü bir şey oldu. Bırakacağım ama kola, sigara hepsini bırakacağım Allah'ın izniyle.
Burada yatıyorsun değil mi şeyde?
Abi şöyle e, benim babam vardiyalı çalışıyor.
Hı hı.
Bazen burada yatıyorum, bazen burada yatıyorum. Kafam nasıl isterse yani.
Bu iki yatak da senin mi yani?
Bunda arada bir babam yatıyor da babam çok çalıştığı için yani akşamları çalıştığı için sabahları olmuyor.
Evet.
Sabahları da ben uyanık olduğum için yani fark.
Baban memur değil mi?
Evet abi, devlet memuru.
Güzel iş devlette çalışmak. Ve ben de çok yerde böyle döşekte çok yattım. Çok rahat.
Abi şöyle biz Adanalıyız abi. Bize normal şey getirdiler. Ee, baza.
Hı hı.
Biz yatıyorduk da abi onda düşüyorduk, kalkıyorduk. Bunlara alışmışız ya abi.
Oo, bayağı sert ha.
Abi bunların hepsi özel yapım. Bak oradaki daha kalitelidir büyük ihtimal.
Bunlar niye bu kadar sert? Normal mi?
Şöyle abi bunun yumuşak oldu mu bir süre sonra ezgin kalıyor. Ezgin kaldığı için de mecburen sert oluyor yani.
He.
Şey e, kötü oluyor.
Birine bir bildirim geldi de.
Ama bu sert hiç rahatsız etmiyor yani. Hiçbir şekilde.
Yok, sert daha iyi zaten. Bel için falan daha iyi.
Tabii abi bel için falan daha iyi.
Sen kaç yaşındasın?
Eziliyor demek istiyor herhalde ya. Ezgi der, ezgin derken
Ben abi on dokuz yaşındayım.
Vallahi mı?
herhalde eziliyor falan demek istiyordur ya.
Vallahi abi.
Niye seni herkes küçük sanıyor?
Abi yani benim babam kendisi de şey gözüküyor yani küçük gözüküyor.
Allah Allah, çok şaşırdım. Sen mesela biliyor muydun? on dokuz yaşında oldun. Burası nereyi görüyor?
<laughs> Biliyor muydun on dokuz yaşında oldu?
Burası abi dış.
Bakabilir miyim?
Derken kime söyledi böyle çok enteresan geldi.
Bakabilirsin abi, sorun yok.
Sanki ona sormuş gibi geldi soruyu.
Ha, burası şey.
Boşluk gibi bir yer abi işte. Burası ortak kullanım alanı da abi kapısını kilitlemişler.
Anladım.
Oğlum helal olsun lan Ahmet muhabbet şey yapmış yani arada bırakmamış.
Kilitliyorlar kapısını filan abi.
Kapatayım şurayı. Kira değil mi burası?
Yok abi Allah'a şükürler olsun bizim kendi evimiz.
Vallahi. Ne kadar aldınız ayıp değilse?
Muhabbet sohbet etmiş yani.
Abi sana şöyle söyleyeyim. Korona zamanında acaba üç yüz yirmi mi dört yüz yirmiye mi ne aldık? Korona zamanında ama.
Oo, çok uygun almışsınız.
Ama abi o zaman iş yoktu, güç yoktu ya.
Evet.
Herkes yani zor durumdaydı yani abi öyle söyleyeyim sana. Bizim de biraz birikmişimiz vardı. Yalan olmasa biraz da kredi çektik. Öyle ödedik ki aldık burayı yani. Almasaydık abi biz yedi kişiyiz, bize kimse ev vermiyor. beş kardeşim ben.
Evde mi şu an herkes? Yoksa?
Abi şu an belki iki tanesi falan okuldadır. Geri kalan herkes evde yani.
Anladım.
Biz kalabalık olduğumuz için ev mev de vermiyorlar abi bize. Ev vermedikleri için biz de burayı aldık yani. Şimdi şikayet etseler de çıkartamazlar, kendi malımız.
Yok, kendim alın, nasıl kim çıkartacak? Sahibi sensin zaten. Çok şükür. O iyi olmuş bak. Kira olmaması güzel.
Ya, mantıklı olmuş ya.
İstanbul'da biraz abi karışık İstanbul ya. Öğrenci ev vermiyor.
Ayıp söylemesi abi. Şeye de ev vermiyor. Ee, çocukluya da ev vermiyor. Ya yeni evli olacaksın ona ev veriyor.
Hı hı.
Ya da yani karışık yani abi. Kimseye vermiyor tek başına ev İstanbul'da. Hele de burada. Burada abi en ucuz kira otuz otuz beş milyar.
Okula falan gittin mi?
Okula.
Hı hı.
Abi okula gittim de yani öyle hiç yani önem salmadım. Açıkça söyleyeyim abi sana.
Hı hı.
Okula gidiyordum yani ayıp söylemesi gereksizliğe gidiyordum abi ben. Hiç öyle bir gün de gideyim ders çalışayım'a gitmedim.
Li- lise mezun musun?
Yok abi lise mezunu değilim. Ben or
Ne, ne zaman bıraktın?
ben okulu altıncı sınıfta bıraktım.
Hı hı.
Ama şey sonradan bu ehliyet mehliyet almak için okula gitmek lazımmış o zamanlar.
Ehliyet almak için.
Ya ortaokul mezunu olman lazımmış ehliyet almak için.
He, evet. Var öyle bir şey, doğru.
Kafamıza soktular abi. Sonra ben okula gittim abi. Ya, sonra işte okumam yazmam yoktu benim fazla. Sınavlara gidiyordum sadece. Sınavlarda da zaten abi yok abi.
Aldın mı ehliyeti? Ne?
Abi ehliyetten ben dört kere kaldım ya.
Yazılıda mı şeyde mi?
Yazılıda. Direksiyonda yani büyük konuşmayayım da tek seferde geçerim abi. Arabada motorda.
Yok, direksiyonda geçersin de yazılıda biraz daha zor soruyorlar artık. Hani harbiden çalışman lazım.
Ya abi şöyle direksiyona da giriyorsun. Mesela benim bir arkadaşım girdi. Gerçekten böyle yapmaları bu arada çok iyi bir şey abi. Adamın aklında oluyor yani. Kuralları uyuyor. Nereden olacağını biliyor yani.
Kral olması gerektiği gibi.
Uymayan çok var da. Uyanlar için söylüyorum yani. Öğreniyorlar yani onun için söylüyorum. Ben girdim abi ehliyete şey soruyorlar işte akü bozuldu artıyı mı çekersin eksiği mi ilk?
Hı hı.
Böyle zor sorular var abi.
Onu kitapçığı falan okuman lazım. Sen sadece yayıncılıkla mı şu an hayatını geçindiriyorsun?
Abi şöyle e, ilk başlarda abi yani nasıl diyeyim sana YouTube'la başladım ben.
Omegle videolarıyla.
YouTube'da da ben abi Allah affetsin küfür ediyordum gelene geçene. O Omegle'de.
Gö- gördüm o videolarını.
Görmüşsündür abi. Biraz hatalarımız oldu abi.
Eski zamanlar.
Yaşımız çok küçüktü.
Hoş değil zaten. Mesela şu an pişman olman güzel bir şey.
Çok eski zamanlar.
Yaşın da küçük. Hata yapman normal.
Evet abi.
Ben sevmem küfürü.
Abi
Ama mesela şöyle küfür ettiğim için pişmanım demem bile bir lütuftur yani.
ya abi şimdi o zamanlar yani çocuktuk ya abi. Bir de abi şöyle söyleyeyim sana. Biz Discord'da büyüdük yani.
Evet.
Discord gibi şey sanıyorduk. Birine söveceğiz falan hiç pişman olmayacağız sanıyorduk da abi. Yani çok kişiye küfür ettim abi. Mesela en en pişman olduğum kişi bir tane çocuk vardı abi. Annesi pis çocuk diyordum hatırlarsın belki abi.
Aa, o ilk kavgasını etti çocuk.
Öyle bir kesit gördüm. Çok var.
Küçük bir çocuk abi. Mesela o çocuğun annesine küfür ettim abi.
Hı hı.
Allah'ım sen affeyle ya Rabbi ya Resulallah. Annesi depremde hayatını kaybetmiş mesela. Ben bunun için çok ağladım yani o çocuğun yani. Çok pişman olduğum günler oldu. Öyle, ondan dolayı yani çok hatalarım olduğunu düşünüyorum. Allah affetsin.
İyi hatasının farkına varmış yani.
Çok değişik şeyler var abi yani.
Küfür iyi bir şey değil tabii. Senin bir hedefin var mı peki sosyal medyada ya da müzik anlamında?
Abi şöyle benim hedefim, şöyle bir hedef istiyorum abi ben. Ben abi evimi alayım. Yani evimi alayım dediğim ekstra bir evimi alayım.
Hı hı.
Kirama vereyim gelsin.
Ben yani abi Allah korusun her insan ölecek yani yarın öbür gün. Benim kardeşim var abi, beş tane benden hariç. Onlar yani nasıl yapacak? Öyle düşünüyorum ben yani. Ben kendimin gideri yok ki. Ben şurada çalışırım abi, TikTok'ta bir saat yayın açsam bin lira, beş yüz lira, belki iki yüz lira, belki üç yüz lira para. Ben, bana yeter.
TikTok'tan e, ayda ortalama ne kadar kazanıyorsun? Her ay değişir tabii yayın açmana göre de.
Tabii abi şöyle abi, bizi seven abilerimiz var. Abi ben sana ayda söylemeyeyim de günde söyleyeyim. Ben kendime hedefim var mesela abi. Ben yüz dolar kazanmadan kapatmıyorum yayını.
yüz dolar.
Evet, yüz dolar kazanmam da abi ortalama bir buçuk saat filan sürüyor abi.
Burası sistemin.
Evet abi.
İki tane monitörüm var.
Evet abi, yayıncıyız diye iki tane monitörümüz var.
Yani iyi. İyi para. İyi para.
FIFA oynar mısın?
FIFA. FIFA oynarım da.
İyi, iyi misin yani?
Bir buçuk saat.
Çok öyle şey değil de abi, oynarız yine ya.
İyi para.
Hırs var bende abi daha doğrusu. Bende ama FIFA yok abi.
Valla ne var sende bakabilir miyim?
Bak abi sıkıntı yok. Kütüphaneden bakabilirsin abi. Biraz sıkıntı şeyler de olabilir.
Yok oyunlar.
Yayında oynadığımız.
Dur bakayım neler oynuyor.
Ne kadar çok oyun var sende.
Ben abi genellikle FiveM oynuyorum ya. Belki duymuşsundur.
Ne? Ne?
FiveM.
Bir M'ye geldi bir.
O ne?
Milf of Sunville var mı lan?
Abi bu G T A beş roleplay.
He, öyle desene ben öyle anlarım evet. Dövmelerin bayağı var.
Evet abi. Evet abi bayağı.
Kardeşlerin ismi mi?
Abi bu dayımın ismi rahmetli oldu. Bu da öbür dayımın ismi
Mekanı cennet olsun.
Başın sağ olsun.
cezaevinde. Bu da öbür dayımın ismi cezaevinde.
Hmm.
Özel değilse neden girdiler?
Abi şeyden ya, kavgadan girdiler.
He,
Yani biri rahmetli oldu. Diğeri de işte on rahmetli oldu diye. Abi kan, kan davası gibi bir şey abi işte.
anladım. Anladım. Vardır bir sebep.
Bu arada ben ilk, ilk dövmemi iki bin on üçte yaptırdım.
iki bin on üç, şu an on dokuz yaşındasın. Oha. Bayağı çocukken yaptırmışsın ama.
Evet abi.
Dövmeleri seviyorsun ama sen değil mi? Başka var mı? Kollarında var.
Abi yani şöyle.
Full kaplatmışsın orayı.
Evet abi sırtımda var. Çok var abi. Hem hoşuma gitti hem de bir anlam. Burada diyor ki zaman az aceleci ol diyor abi. Yani hırsızlık yapıyor. Zaman az aceleci ol.
Hı hı.
Hırsızlığın da Türkçe yani bizim
Hayır canım ya. O söylediği yaşta ya. Yalan söylemiyor oğlum. Harbiden o yaşta ya.
memlekette anlamı altın çocuk demek abi. Oradan onu bağdaştırıyor.
Hı hı.
Sonra abi işte burada bedel medel yazdık ama onların hepsini şey yaptıracağım yani üstünü falan sildireceğim.
He, onlardan hoşnut değilsin. Pişman mısın?
Ya abi pişmanım yani bedel yani yaptırdık bir ara TikTok'ta biliyorsundur belki görmüşsün, ünlüydü bir zamanlar abi iki bin yirmide.
Evet.
O anın gazına gelip yaptırdım yani. Sonradan pişman oldum. Bir de ben bunu elimin üstüne yaptıracaktım.
İşte yapa yapa öğreneceksin ya. Hayat
İyi bir
Aynen abi daha.
böyle. Bir de daha çok gençsin.
yerden en azından.
Aynen abi daha dövme yaptırmayacağım ya zaten.
Ya dövme güzel bir şey.
Yine o sessizlik çöktü.
Sigara içebiliyoruz mu abi ya?
<laughs>
Videoda İçsek sen rahatsız olursan içmiyor abi.
Senin evin abi.
Yok abi siz rahatsız olursanız misafir bizim için baş tacı. Önce siz ne dersiniz?
Allah razı olsun. Ben ama misafirim. Ev sahibine bir şey diyemem.
Yok abi sıkıntı yok.
İç iç. Vallahi.
Rahatsız olursan içmeyek abi.
Yok, sana saygım sonsuz. İstediğin gibi iç.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Senin mekanın. Ner?
Bizde abi misafir önemlidir. O ne derse. Derse ki yemek şöyle olsun öyle bile olur abi.
Oğlum büyük Ahmet büyük. Oğlum minyon olduğu için böyle duruyor ya.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Harbi büyük ya.
Bak sigaramı da düşürmüşüm vallahi şansa hiç. Yani cebimdeydi daha demin de. O kadar çok şey var ki artık.
Yo, odan çok dağınık değil aslında. Az eşya var ya.
Aynen abi bir dakika hemen bakayım abi.
Bugün sarımsaklı kelle paça içmişim. Kendi kokum kendime geliyor vallahi.
Yok abi ya sigaramı düşürmüşüm herhalde.
Bulamadın mı?
Ee, neyse abi boş ver ya sigara. İçmeyelim ne olacak.
Uyku düzenin niye bu kadar dağınık? Mesela yayından dolayı.
Abi uyku düzenim şöyle. Sana şöyle anlatayım abi. Ben şimdi saat on birde yayın açıyorum abi. Yayın açtığın zaman da zaten sen de biliyorsun. Enerjik olman lazım yani.
Evet.
Enerjik ol, olamıyorum. Yatıyorum sabah kalkıyorum akşam. Çok karışık uyku düzenim ya. Ne yalan.
Spor falan var mı hayatında?
Yok abi spor yok. Ben abi şöyle söyleyeyim sana.
Neden?
Ee, ben abi hayatım boyunca spora gitmedim. Bir de ben abi çalışıyordum. Bir kere gittim, kayıt oldum. Gittim abi kayıt oldum. O zaman iş çalışıyordum abi, spora gidiyordum. Ayaklarım ağrıyordu falan filan. O gündür bugündür spor yapmıyorum hiç.
Hoşuna gitmedi yani spor hayatı.
Ya hoşuma gitmedi değil, yoruyor biraz beni ya.
Sporun yorması normal değil mi?
Ama ben enerjik bir insanım yani yorulmamam lazım.
Onu çok görüyor herhalde.
Ben senden bir şey soracağım abi. Derbeder belki spora yazdırdın ya. Kaç gün gitti?
Heh. İki kere falan gitti.
Allah Allah.
Üçüncüde bıraktı. Ben de bayağı üzülmüştüm. Şeye üzüldüm he.
Foto mu geldi yine? Nerede foto geldi?
Abi derbeder belki spora yazdırdın ya. Kaç?
Geride mi geldi?
Ben abi hayatım boyunca spora gitmedim. Bir de ben abi çalışıyordum.
Dakika söylesenize be, kurban olayım.
Bir kere gittim, kayıt oldum. Gittim abi kayıt
Evet gördüm, tamam.
gitmedim. Bir de ben abi çalışıyordum. Bir kere gittim, kayıt. Gittim abi kayıt oldum. O zaman iş çalışıyordum abi, spora gidiyordum. Ayaklarım ağrıyordu falan filan. O gündür bugündür spor yapmıyorum hiç.
Hoşuna gitmedi yani spor hayatı.
Ya hoşuma gitmedi değil, yoruyor biraz beni ya.
Sporun yorması normal değil mi?
Ama ben enerjik bir insanım yani yorulmamam lazım. Ben senden bir şey soracağım abi. Derbeder belki spora yazdırdın ya.
Heh.
Kaç gün gitti?
İki kere falan gitti.
Allah Allah.
Üçüncüde bıraktı. Ben de bayağı üzülmüştüm. Şeye üzüldüm ha. Hani çocuk kendini değiştirsin, böyle bir şeyler için zorlasın, mücadele etsin. Paraya değil.
Aynen abi, paraya neyi üzülesin abi? Para ne ki, gelip geçici kağıt parçası.
Çünkü bana söz verdi. Videonda da var zaten. İzle, izlediysen görmüşsün.
Evet abi ben izledim. Ben abi senin çok hepsini izledim neredeyse.
En beğendiğim videon ne peki? Onu sorayım sana.
Abi en beğendiğim büyük ihtimal Gobistan Saat.
Valla.
Evet abi.
E, o da güzel. Güzel insanlar. Arayalım mı onları?
Biz onlarla konuştuk abi ya.
Sabah bana çünkü bir, bir şey yazdı da.
Ben şeyi seviyorum ya. Ee, o neydi o abinin adı ya? Siyah adam, siyah adam.
Siyah adam biraz yamuk yaptı Ethem'e. Ne yaptın abi?
Telefon, İyiyim kanka, sen, sen nasılsın?
İyi, ben de bir oturuyorduk, lafın geçti. Sabah da yazmışsınız.
Geldi.
Altın çocuk.
İmparator.
Evet evet doğru.
Altın çocuğu biliyor musun?
Evet biliyorum ama evet.
Ha, siz tanıştınız mı?
Evet evet.
Ya.
Selamun aleyküm abi, nasılsın?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
İyi abi, halin keyfin nasıl?
İyi valla, nasıl olsun? Devam işte, koşturuyoruz.
Altın çocuk bir yarım saat önce arayaydın. Siyah adam buradaydı. Ethem'le arası yok ama.
Sık sıkıntı yok abi. Yine ararız, ne olacak?
Ya sıkıntı yok.
Siyah adamı seviyormuş. Ben de dedim ben Ethem, Ethem abiyi seviyorum.
Siyah adam hayranı aynen. Sen hani konuşturacaktın, siyah adam şey olduydu ya. Biraz özür dileyeceğiz senden.
He, yok abi sıkıntı yok. Ben ekran kaydı alıyorum ya, çekmeye gerek yok. Şey.
Şey ben almadan Ethem'e çekebilirsin, sıkıntı yok. <laughs>
He, videodayız da abi dedim koyarım belki burayı.
Şey yapsana, e, bayağıdır e, seni arayacaktık işte. Gelen giden Ethem bir yerlere gitti zaten. Şimdi bize geldin, hiç aramıyormuş gibi olmayalım yani. Ethem bayağı senden bahsediyor.
Ne oldu orada, bir şey düşündü ya. Orada bir derin bir daldı. Bir yere gitti, fark ettin mi bak.
Ee, seni arayacaktık işte.
Bak şu an daldı gitti bir yerlere.
Gelen giden Ethem bir yerlere gitti zaten.
Bir yere gitti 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 gitti.
Şimdi bize geldin, hiç aramıyormuş gibi olmayalım
Hadi neyse dedi, şöyle bir tebessüm etti bak.
yani. Ethem bayağı senden bahsediyor.
Bak.
Yok abi ben yanlış anlamam. Ya herkesin işi gücü var. Ben sizi de anlıyorum ya.
Tabii canım he.
Nereye gitti acaba?
Senden sonra biliyorum biraz daha ilerledik, Allah razı olsun.
Daldı.
Ben mutlu oldum valla.
Evet, sağ olasın.
Yani hatta gelip bana soruyor ki işte Testo buraya geldi, nasıl birisi, dedim ki ya ben, ben açıkça, açıkça söyledim.
Neyse o.
Yani değil. Dedim ki Testo, Testo kardeşim çok cana yakın, çok iyi birisi. Yani yalan değil yani. Yani seni göze kadar söyleyeyim yani Testo kardeşim benim.
Anladım abi, teşekkür ederim.
Göze kadar söyleyeyim ben bunu. Çok cana yakınsın, çok, çok temiz kalplisin. Herkese söyleyeyim bunu yani.
Sen de öylesin abi. Seviyoruz seni.
<laughs> Sağ olasın, sağ olasın.
Hakkını helal et abi, görüşürüz.
Abi Allah'a emanetsiniz, kolay gelsin.
Hadi kardeşim.
Kolay gelsin abi, Allah'a emanetsiniz.
Sana Instagram'dan D M atanlar var mı? Saçma sapan böyle.
Çok var abi ya. Ben artık bakmıyorum. Bir zamanlar çok bakıyordum da.
Arayalım mı? Ben konuşayım. Sonra engelli basarız.
Abi direkt beni arayanlardan birini arayayım.
Instagram'dan ama.
Benim numaram gelmiş abi. Dakika başı beni biri arıyor. Yok diyor seninle geçen kafede oturduk. Yok o diyor A V M'de karşılaştık.
Telefonun yanında mı?
Yanımda. Açayım abi.
Ben yirmi altı yaşındayım kanka. <clears throat>
Bunu çekeyim mi arkada?
O ekran kaydı şey yaparız gene. Ben oradan bir şeyi açalım, ondan sonra yapalım.
Alayım abi ekran kaydı.
Bak.
Ver abi ver.
Oğlum harbiden kaç yaşındasın ciddi. Bunu arayabilir miyim?
Ara abi.
Niye küfür etti mesela? Hani ne, ne gerek var?
Ara abi, sıkıntı yok.
Bu
Abi bana var ya ne küfürler ediyorlar. Ben artık takmıyorum onları.
Yo yo şimdi açarsa bir soracağım harbiden.
Açmaz ki. Ben arıyorum bazen sinirlenip. Çok abi büyük küfür edenler oluyor. Açmıyorlar hiç.
Yo biz tehdit mehdit yok. Sadece hani niye böyle bir küfür ettin? Mesela onun tipini ben şimdi videoda yayınlayayım. Bak tipi gözüküyor buradan. Kilolusun sen de. Al. Niye küfür ediyorsun? Seni de bu çocuğu da Allah yarattı. Ayıp değil mi? Aa görüldü. Görüldü görüldü. Açmıyor şu an.
Çok çok
Şu an o şey oldu abi.
Dur dur.
Şey yaptı o.
çok garip bir video.
Kendi kendine. Açar mı?
Ya açsa bize makara çıkacak yani.
Açmaz. Başkasını ara abi, bir sürü var bende öyle. Bir sürü küfür eden var.
Dur bakayım. Sesi dinledi ama attım, sesi dinledi.
Şimdi yukarıdan yazar erkek delikanlı. Mesaj olarak yazar. Gö- görüntüsünü açıp yüzümüze karşı küfür edemez.
Kardeşim ne var tipinde çocuğun? Oğlum işteyimle arayacağım seni yazdı.
Ya hadi gitti. Arayamaz abi. İşte güçte fark etmiyor. Hiçbir şekilde
Ne yazmış üstte? Teke tek gel lan paçoz yazmış.
arayamaz abi. İşte güçte fark etmiyor. Hiçbir şekilde arayamaz.
Ekran kaydı durdurun.
<laughs> Oğlum nasıl bir video bu?
Alo.
Dayı. Beş bin.
Görüntün yok mu?
Yok. Testo Taylan yanlış sokaklardasın kardeşim.
Çocuğu niye tehdit ediyorsun?
Lan Ahmet.
Kamera açsana oğlum, özgüvenim mi yok? Fıssek.
Şu an video şu an videodayız.
Konuşma lan.
Açsana oğlum, erkeğim diye geziyorsun ya. Tehdit ediyorsun ya. Bir yüzünü göster de biz de seni görek. Karı gibi arkadan gelip hamle yapma yani öyle. Bak nasıl kapattı.
Na nasıl kapattı gördün mü?
Güç edemiyor işte. Abi herkes herkes tehdit eder. Adam yüzünü gösteremiyor gelmiş küfür ediyor işte.
Yüzünü gösteremeyen adam, özgüvensiz adam bana tipsiz diyor işte. Bir şey demiyorum yani fazla.
Engellendi. Bak. Kolay gelsin reis gülen surat.
Yani bu kadar basit bu işler.
Sen bir şey mi arıyordun? O ifşa muhabbeti ne? Ben bilmiyorum. Öyle bir şey mi var?
Abi şöyle anlatayım ben sana. Bir tane kız, kızla konuşma yapıyorlar bir tanesi.
Evet.
WhatsApp'tan şey yapmış, ismini Altın Çocuk yapmış.
He.
Benim fotoğrafımı koymuş. Sonra kız işte buna şey diyor. Aşkım şöyle böyle şeyini at filan. O da atıyor. Çocuğun eliyle benim alakam yok. Benim WhatsApp'ım, ben bu hayatım boyunca WhatsApp'ımı profil fotoğrafı koymamışım. Gelmiş işte yalandan şey yapıyorlar. Fake ifşa yapıyorlar, atıyorlar.
Hı hı.
Sonra ben de o çocukların böyle başını buldum. Dedim ki kral dedim böyle böyle dedim. Bizim dedim bir ismimiz cismimiz var dedim. Böyle yapmanız icap eder mi dedim. Siz dedim eğer istiyorsanız beni görüntülü arayın, ben size gerçeğini göstereyim filan dedim. Sonra özür dilediler benden, işte videosu filan da var.
Kendi ismi yok ya.
Abi kimse kendi ismini yazmıyor artık. Herkes nickname kullanıyor abi.
Yakıştı mı sana bu laf? Gerçi sen de nickname kullanıyorsun. Senin gerçek adın?
Ahmet.
Ahmet.
Bilmiyor muydun abi ya gerçek adımı?
Altın çocuk.
Şimdi hatırladım.
İsme bak Şükür. Güzel isim ha. İsmi Şükür abi.
Gurur yazmıyor mu ya?
Gurur mu yazıyor, Şükür mü yazıyor anlamadım ki abi.
Gurur yazıyor.
Türkçe biraz zayıf senin.
Aynen abi. Ya ben iyice bir çok unutkan olmaya başladım abi ya.
Uykusuzluktan
Yok uykusuzluktan değil, ben normalde hiçbir şey unutmam da yani.
Bende de o var ya. Bende var ya, bu aralar full
yemek de çok yemiyorsun değil mi sen?
Yok abi ben yemek de hiç yemem.
unutuyorum her şeyi bak. Her şeyi unutuyorum.
Neden yemezsin?
Kolay kolay. Hiç sevmiyorum. Ben mesela sabah kalktım kahvaltı yapmam.
Sigara mı?
Yok sigara da içmem de. Yani direkt kahvaltı yapmam, böyle bir saat, iki saat geçer. Öyle kahvaltı yapar. Ayran.
Yesen daha iyi ama genç adamsın.
Bugün Zort'u da oynayabiliriz bu arada.
Tabii orası ayrı ya. Ben aslında şeyi sevmiyorum ya, biraz göbek olsun filan istemiyorum yani.
Visade'dan sonra.
Göbek olmaz zaten ya. Küçük bir özel yerlere bulaşmadan ev turu yapabilir miyiz? Özel odalara girmeden.
Abi bir, bir tek mutfak var.
Tamam.
Gir abi kafana göre.
Beraber şey yapalım.
Gel abi gir. Burada hep kalanlar var. Bir tek burası var abisi.
Oho, kocaman mutfak.
Evet abi.
Ev, ev bayağı büyük, ferah yani.
Bizim evimiz çok büyük abi.
Mis gibi.
Büyük yani, evimiz küçük değil.
Bence ev güzel ya. Gerçekten ev güzel.
On numara. Bu motor kaskları sen
Ben abi kendime iki tane motorum var benim.
sürüyor musun? Şu an ehliyetin yok ama.
Ehliyetim yok da ben öyle çıkarıp sürmüyorum. Sadece yatırım olsun diye aldım. Arada bir sürüyorum. O babam benim.
Vallahi.
Evet. Ama fazla göstermeyin de abi.
Evet tamam.
Yani kendisi göstermek istiyorsa göstersin de dostlar.
Yo yo zaten çıkmadı bile. Eve mi geliyor şu anda?
Ha, sıkı. Evet abi gelsin bir şey ama onunla alakamız yok bizim.
Tamam. Ben bir lavaboyu kullansam olur mu?
Olur abi, sıkıntı yok.
Burası.
Yok abi orası banyo. Orası lavabo.
Tamamdır.
Açıldı.
Sigaramızı kaybettik ya. Kafayı ya.
<laughs> Abi ne oluyor oğlum bir... Oğlum bir sansür ataydınız bari be kardeşim.
Ben şeye baktım.
Yan lojada duyuyorum oğlum. Bu ne oğlum böyle? İyi yani. Video samimi ya.
Baba nereye koydun? Nereye koydun?
Son bir damla pıt pıt.
Aa.
Ah tamam. Sağ ol. Samimiyet.
Nasıl koymadın ya? Yok masada.
Wow.
Wow, you can really dance.
Lan korktum ya. Beklemiyordum.
Nande.
Yemek iç, içmek isterseniz baş tacı abi ha.
Zaten videolarımı izliyorsan biliyorsun. Yemiyorum dışarıda.
Sen özel şey yiyorsun abi. O yani
Özel değil de e, evde yapıyorum. Onu yiyorum. Sen beni iyi takip ediyor musun? Ben bilmiyordum valla.
abi ben öyle şöyle şöyle söyleyeyim sana. Mesela şimdi YouTube'a girsem yenilesem direkt sen çıkarsın yani. İlla bir videon çıkar yani.
Deneyelim mi?
Deneyelim abi. Bir sürü hesap var abi. Altına gir abi buna. Ben bunu kullanıyorum.
Niye bu kadar var?
YouTube'a gir abi. Bak illa çıkarsın ya. Biraz insan abi az bir şey. Normalde harbi çıkıyorsun abi. Tüm videolarını izledim yani öyle söyleyeyim. Acaba bu hesap bir şey değil diye mi oluyor acaba?
Ama oturum açmamışız ki.
Bir saniye abi kapı çalıyor.
Açayım mı?
Oturum açamazsın ki abi.
Neden?
Bak bak. Valla böyle bir şey geldi karşıma.
Evet abi.
Taciz ve siber zorbalık.
Aslında ben yani şey yapmadım hiç. Siber siber zorbalık internet oluyor herhalde. Ya abi işte bu kanalım benim. O Omegle'de insanlara sövdüğüm zamandaki kanalım.
Bu kanal komple kapanmış.
Kapandı zaten, ben hiç açmaya da çalışmadım yani öyle söyleyeyim sana.
Peki bir YouTube hesabın var mı?
Şu an bir tane yeni açtım abi de. Öyle o kadar. Hiç öyle şeyim yok yani. Kullandım. Abi o nasıl olmadı ya?
Siber zorbalık.
Vallahi ben her zaman yeniledim çıkıyor ya.
Siber zorbalık.
Gene, gene çıkmadı.
Demek ki değişiyor ya.
Algoritma ya. Yeni bir tane video atsa.
Tüm videolarını ben izledim yani. Şu mı çıktı?
Aha dönerci oyunu geldi yine. Bizim
Çıktı.
Ha bak çıktı abi.
Pala Baba.
Şimdi Taylancım ya öyle değil Taylancım ya.
Öyle değil Taylancım.
Bak hepsini izledim abi.
Sözünü tuttun. Sözünü tuttun.
Taylan'ım.
Bunların hepsini izledim. Bak bu, bunu izledim.
Abone değilsin. Abone abone olmama sebebin hesabının olmaması.
Aynen abi ben iş...
O mikrofona o ses sonuna kadar gelecek.
Babanın haberi var değil mi?
Var abi var, sıkıntı yok. Ya ben nereye koydum ya sigarayı? Kafam karıştı abi ya. Ben bu kadar paranoyak bir insan değildim yani.
Şuralara falan düşmüş olabilir mi?
Yok abi yok, imkanı yok. Ben oralarda hiç alakam yok.
Uzanmışsındır belki biraderim. Bir bak bakayım oralardadır ya.
Kalorifer yanıyor.
Çok da uzakta değildir.
Kalorifer yanıyor mu abi ben de bilmiyorum.
Yani otuz beş derece falan. Kısık.
Olsun zaten hep sıcak abi.
Sıcak sıcak.
Ben atletle bile geziyorum ya bazen.
Tribe girildi. Girildi.
Dışarısı çok soğuk. Biz geçen bir yağmur yedik, hasta olduk.
Tribe girildi, onu ben de fark ettim.
O zaman her şeyi aldıysak yavaştan kaçalım.
Sıkıntı yok abi.
Her şeyi aldıysak kapıya
Baş baş.
Ne oldu ha?
doğru gidelim.
Gidelim abi.
Şuraya bir reload atalım da chat bug'a girmesin.
Merhaba abi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tam gidiyorduk biz de.
Vallahi kusura bakmayın, ben de biraz dışarıdaydım.
Yok abi ne kusur, estağfurullah.
Teşekkürler yani ayrıca.
Rica ederiz abi.
Abi şöyle.
Ha, ayakkabıları almadım ben.
Oğlum babası da çok genç duruyor ya.
Buyur abi.
Harbi söylüyorum, babası da genç duruyor kanka. O ailede var ya. Ailede var.
Çekecek gibi bir şey var mı?
Neden chat'e şu an otuz bir yazılıyor? Ne oldu? Banlasana şunların hepsini. Hepsini banla ya. Banla gitsin. Tutma. Rica ediyorum. Tutma artık.